Yayında merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Brawl Stars'ta yeni açtığımız hesaplarda kupa kasıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki ID'nizi yorumlara yazarsanız arkadaşlar size arkadaşlık isteği ve şey de atabilirim orijinal hesabımda arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet. İlk maç geliyor ve VS'ler de atacağız.
Sonra birkaç falan da oynayacağız arkadaşlar.
Evet ama bu F-Ball serisi başka bir videoda. Aynı videoda değil. Bu Brawl Stars serisi arkadaşlar. YouTube kanalımızın Brawl Stars serisini çekiyoruz şu anda.
Arkadaşlar daha çok oyunlar gelecek. Aşağıdan takip etmeyi unutmayın.
Evet. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kardeşim dediği gibi. Evet. Evet, karşımızda abi. Tamam, hiç sıkıntı yok. Tamam, pemben bir dakika abi. Çok fark ediyor.
Bir dakika.
Akıl bir şey. Tamam, ben ultiyle yanlışlıkla vurdum ya orada. Abi şu 8 bit bende, tamam, 8 bit bende. Bit bende, bit bende. Bak. Oğlum. Kaça kaç ben alıyorum ya? Bir. Ha bu bir.
Abi kenardan geliyor zaten.
O da kenardan gelsin, ben onu şey kenardan alayım. Güzel. Abi. Top sende mi? Attı. Oo tamam, şimdi aldım, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, atıyorum.
At abi.
Bu kadar. Birinci gol geldi. Abi şunu da al. Hesap yeni olduğu için oyunda aramazda bazı özellikler var. Şu anda. Hemen ileri oyna.
Benim bir tane hesabım vardı. Siz açtığım için silindi.
Vurdu sağa doğru. Ah be. Kardeşimin orijinal hesabı vardı. Kardeşim telefonun şifresini unuttuğu için o hesabı silindi yani. Telefona format attık. O hesap silindi. Şu anda yeni hesapta oynuyoruz arkadaşlar. Yine diyorum, bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda Dynamike'ı 10 kademe yapmayı başardık.
Nani girmesin.
Dynamike 10 kademe yapmayı başardık arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Uykum geldi ya. Sabahın köründe çekiyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizin için sabahın köründe çekiyoruz şu anda. Hemen bir ateş Maple aldım. Tamam, Maple gitti abi. Ama sen şuradan dolanma hemen. Ben şu iki malı da alayım. Bir.
Oo Maple. Bak dayanmak kaçakçılık yapma. Geleceksen adam gibi gel lan. Bot. Lan ben burada kalayım. Abi bunlar seni killerse falan. Ben kalemimi koruyorum abi olsun. Ah tamam, ben Byron'u aldım abi, Allah giderken. Bak sakın. Ara sende. Sende o. Aldım. Uzaklaşır.
Ama bir sürü kadar.
At uzaklaşır. Hayır abi. İlk golü yedik.
Biraz ortada arkadaşlar veya Allah bilir.
Allah ne verdiyse dedim. Vurdum. Vurdum bir. Vurdum iki. Vurdum üç. Hayır. Azat sende o. Azat. Yapma be Azat. Yapma bize bunu. Kademem şu anda 10. Evet.
İki
İki kardeşim iki kademeli Daryl'la, ben 10 kademeli şu anda. Dayamak kasıyorum arkadaşlar.
Benim yeni geldi.
Hemen bir tekte şey düşüncesi, hızlı bir atak düşüncesi kırdım. At. Evet, ilk gol geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar adını
Ve ikinci golü kolay bir şekilde attık. Bu tur çok kolay geçti diyebilirim. Şimdi devam. Çok güzeldi arkadaşlar. Bir yandan hızlı bir atak uyguladık. En az maçın bir dakikası bitmeden biz maçı bitirdik. Bu arada arkadaşlar Beşiktaşlılara söylüyorum. Bugün Beşiktaş Atletico Bilbao maçı var. Bu videoyu izleyenler zaten muhtemelen tüm Beşiktaşlılar izleyecektir bu maçı. Atletico Bilbao maçını. Ada Savun geldi.
Saat 6'da.
Ada Savun geldi. Ne hareket?
Birdie, birdie, birdie.
Biraz onun sıkıntı yok abi. Yapacağım, ne yapacağım? İlk önce gereken bu arabayı alayım diye ulti doldurayım arkadaşlar. Ulti doldurayım ki neden alayım? Yok alayım. Ne kilo? Tamam. İkisini de hızlı şekilde aldık.
Arkadaşlar 2 geliyordu.
Ver hemen, hemen ver bana, hemen ver. Hemen Leon'u killemem gerekiyor abi.
Of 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 of. Çok büyük sıkıntı var ya. Al sen de evet. Helal. Helal diyorum. Tamam sana hesabı bırakırsın. Hiç sıkıntı yok. Onun hesabı zaten çok bir şey yapmak yapmıyor. Sadece bir hile vardı. Biraz sen şimdi biraz dikkat. Tamam. Hemen. Bam! Gitti. At vur ultiyi bakayım. Oğlum kaleye niye vurmadın ya ultiyi? Neyse hiç sıkıntı yok abi. Vur ultiyi. Lan sen kaç niye hesaplı yere vuruyorsun?
Hayır.
Bir türlü kaleyi tutturamıyorsun.
Altı saniye bitti artık.
Bak evet çık önümden. Allah'ın cezası çık çık. Az son 20 saniye bak. At, at artık. At artık atamadın onu. Lan yok. Ya onu da atamayacak kadar ne bileyim. Onu atamayacak kadar rezil olamazsın. Allah. Şimdi vs atıyoruz. Gidiyor abi baksana ya. Yapamıyor. Bir efsane çıksa da şaşırsam onu. Aha bitti galiba. Aynen arkadaşlar 1000 kupa yaptık. Aşamalıyı açtık. Açarız aşamalıyı abi. Aşamalı modu açıldı. Evet biliyoruz.
Barley'i aldık.
Direkt oynayabilirim çünkü 3 tane 9 seviyelik oyuncum var.
Arkadaşlar Emz mı bo mu? Oldu.
Bence bu.
Sen.
Şimdi hemen ben bir avatar atıyorum. Dostluk savaşını kurdum.
İlk önce bir dual yapalım.
İlk önce bir savaş topu yapalım arkadaşlar. Hemen daha ettik. Başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. VS'miz bu şekilde başlamış oldu. Kardeşim Daryl, ben Dynamike. Hemen kardeşim dondurdum hızlı bir şekilde. Attım ultiyi oradan. Kardeşim oradan çıktı. Attım. Evet. Bu Allah'tan geldi.
I've got a short fuse!
Not bad for an old timer.
Evet. İkinci golü de benden geldi.
I've got a short fuse.
Kolay bir şekilde bota atlamayı başarıyorum abi. Evet. Ve ilk maçın galibi benim. Şimdi ödül avı.
Ya ben ödül avında çok kötüyüm.
Ödül avı arkadaşlar. Ben kendim ödül avı kurmak istiyorum.
Hayır.
İsimli Hebune. Ha, normal Hebune. Evet.
Tabii ya. Gidecek beni bir kutunun içine koyacak.
Hayır. İkimize de şifre koyacağız. Ya böyle değil. Ya abi. Ha. Bir tane şuraya koysam direkt. Ortaladım.
Arkaya doğru koymak istiyorum.
Heh. Tamamdır abi. Kaldırdık şunu. Sıra bende şimdi. Evet. Bir dakika. Şöyle bir abi. Düzgün durmuyor ki bu. Bu VS'de Piper.
Aa, benim Piper'ım vardı.
Doğru ya, ben de Piper'ım var. Neyse şöyle kaydettik. Çık.
Abi benim önüme ne yaptın?
Uzun atışlı bir karaktere çekeceğiz abi.
Uzun.
Evet.
Uzun
Brawn and beauty.
Bence Colt alalım.
Korkum yok.
Abartma kadar ya. Bak. Hep Colt'u en başa veriyor ha.
Evet.
This is too easy.
Evet.
Sen korkma zaman geliyor.
Hadi herkes istediği karakteri seçsin.
This is too easy.
Aldım ben karakterimi abi. Aldım ben.
Aldım karakterimi.
Evet.
Bekle ben de alıyorum. Aldım ben de karakterimi.
Evet. Şu anda 12 dakikayı geride bırakmışız. Bak şu tromboline zıplaman gerekiyor.
Niye?
Direkt ortaya gideceğiz.
Too pretty for pain.
Ama ben
No way!
Evet, ilk leşi ben aldım.
Number one!
Evet, ilk leşi ben. Bak, iyi ki aşağıya baksın. Gel lan gel gel.
Check out my gun!
Evet, güzel hasta.
Prime time, baby!
Evet.
Time for trouble.
Time for trouble. Gel.
This is too easy.
Evet. 13. Dın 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 dın.
Time for trouble.
15. Mahmut, Mahmut, Mahmut abi.
This is too easy.
Oo. Aferin abi.
That hurts.
Aferin. Aferin, aferin.
Afro gel
Hı.
Hadi seni öldüreyim. Hadi beş, hadi beş.
Hadi gel lan, beni öldür gel. Gel gel, çabuk. Çabuk son saniyelerde çabuk. Zıpla. Evet, time for trouble.
Too easy.
Hadi.
Evet. Kardeşimi 10 kere öldürerek 10-0 önde bitiriyorum.
Duello, duello, duello.
Lan ne duellosu.
Duello.
Ben giriyorum orijinal hesabıma arkadaşlar. Kendi orijinal hesabımda aldım.
Ne hesabında?
Karnım gurulduyor lan. Acıktım.
Evet, acıktım.
Bakalım.
Watch out. Here I come.
Hesabım direkt açılışında zaten Colt varmış. Şunu almak istiyorum. Çok istiyorum ama alamıyorum bir türlü. Ama aklıma bir taktik geldi. Seni kasarım.
Lightyear, come in peace.
Tamam. Ben çıkıyorum.
Değil mi?
Evet. Oo, çok iyi bir şey geldi. Ben Buzz Lightyear prosuyum lan. Ben burada Buzz Lightyear var. Ne dedim? Demedim mi ben burada Buzz Lightyear var. Bak tahminler doğru çıktı. Gördünüz mü? Buraya kurt olması gerekiyor abi.
My mission's complete.
Şuralarda bir yerlere kurt olması gerekiyor. Aha Kenji. Kenji. Hop. Kenji 1. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kenji'yi aldım.
Mission accomplished.
Ve işte bu. Piper bak adam ol Piper. Atla lan üzerime gel gel.
Turbo boost activate.
Korkmuyorum lan senden. Hatta seni benden korkman gerekiyor daha doğrusu da neyse. Tara gel Tara.
My mission's complete.
Ortada niye hiç kimse yok? Benden başka. Doktor Edgar. Evet, Doktor Edgar demek.
Mission accomplished.
Dediğim gibi ben bir Buzz Lightyear prosuyum. Oo bak. Piper helal. Haram.
Thank you. Thank you.
Hop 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 hop.
No, please hold you.
Kaçarlar böyle adamdan ha. Kaçarlar ha. Ne kaçıyorlar? Kim öldürdü? Kim kimi öldürdü? La bu ikisi birbirini mi öldürdü? Ana ikisi birbirini öldürmüş. Neyse. Benim için daha avantajlı abi. Frank ultimi yanlışlıkla kullandı. Bana mı öyle geldi? Frank gel gel Frank. Frank seni görmedik mi sandım?
Mission accomplished.
Aa Frank beni kendi çekti.
Till we meet.
Olamaz. Hayır. Hayır. Hayır nasıl yaparsın bana bunu Frank? Frank bunu bana yapamazsın. Ama yaptın. Hayır. Neyse. Sıkıntı yok. Of of. Evet, şunu bir kırayım ben. Böyle yaparsan hasar verir mi? Ha, hasar verir lan. Neyse, hallederim. Gidiyorum. Gidiyorum aha. Bom bom bom. Ölmüyor adam ölmüyor. Kaçtı. Sen benden nasıl kaçarsın? Ya bu kullanmaymış. Hayır. Hayır. Oha la kaça kaç geliyor lan. İyi ki bu ortaya girdik ha. Ha, ha.
Hey!
Hayır, ölmesi gerekiyordu. Neyse dördüncü olduk Allah'tan. Değil mi? Star hediyesi verirse star hediyesi.
Buzz Lightyear anchor.
Atacağım değil mi?
Hayır be, hayır.
Aha, star hediyesi verdi. 15 gün mü? Abi 30'lardayım ben daha. 50'ye gelmeme son 20 adım kalmış.
Ölü bak diyorum.
Kaç görevim var? Bir dakika, 5 maç var. 10 kez tek oynaya var.
400 kupada açıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.